Barış da bu arada düşürdü. Bayhan. Atış noktasındalar. Barış çok iyi düşürdü. Atışlarda bir anda atak yaptı Barış Murat Yağcı. 3 tane kaldı. Bu kadar geriden gelip bu farkı kapatmak kolay değildi. Bayhan'ın 2 kaldı. Eren daha isabetli olması lazım. Bayhan ve Barış'ta birer var. Atan kazanır. Bayhan mı Barış mı? Eren, Barış Murat Yağcı. Takımının ilk sayısını aldı.
Sana gelsin.
Çok iyiydin abi.
Keşke şey alsaydın. Alttan çok iyiydin abi. Dengede çok kötü ya.
Evet,
Ben daha düşün Dengede düşün daha erken gelebilirdin yani.
Ben çok kiloluyum abi.
Bir de yan değil. Ben yan gidiyorum abi. Ben çapraz geliyorum yani. Yan böyle gidiyorum.
Oğlum dengede bir ara böyle oldu.
Diyorum oğlum ben.
Oğlum gördük ben aşağı düştüm. Ne alışmışsan o. Ben ilk defa hayatımda denedim. Denediğim şekilde geçeceğim hep işte.
Sanki hep öne bakmamız
İlk defa hemen geçtim gördüğün gibi.
Bilmiyorum. İleri. Şu da olabilir. Şu.
Deneyeceğiz.
Hiç çember Çember almam gerekiyordu, evet.
atma. Alttan çok iyi Bumerangı da böyle at. Evet. Bumerangı da böyle daha iyi atıyorsun. Üstten hiç deneme.
Atışlar sıkıntı. Oralarda Değil.
çok kötü. Adamlar toptayken sen buradaydın.
Bayağı aranda mesafe vardı.
Orada güç için bir açı lazım bak. Güçsüz olduğundan değil.
Böyle atamadım, böyle atamadım.
Adamlar daha bunun altına girmeden sen buradaydın.
Tam şeyi döndüremedim ipi. Geri döndüm, çarka girip bir daha gelmem gerekiyor.
Eren çek, Eren geride kaldı. Siyah geçecekti ya, evet. Değmedi, değmedi. Devam Eren, değmedi.
Bir daha yere değmedim diye bir daha kalktım. Orada bacağım çok kötü oldu. Yani güçsüz mü kaldı?
Çok güçsüzdü. Yani büyük ihtimal aynı attık o atış konusunda güç olarak.
Ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi dengede gitseniz bile, tamam mı? Yere yatsam bile ben şeyi fark ettim. Mesela bir taraf seçip oraya yatırıp yani yatan tarafın tersine de gidebilirsin. Ama tek bir taraf seçmen gerekiyor.
Tamam, ben öyle diyorum zaten.
Ama yani kilolu yani zor yani.
Sevgili seyirciler, mücadelede şu anda 2-2-1 sayı dağılımını görüyoruz takımlar arasında. Yeni üçlü parkurun başına geldi. Sayı Seda'nın mı? Büşra'nın mı? Yoksa Nisa'nın mı olacak? Hazır.
Haydi Büşra!
Üç isim de makara etabını Nisa bitirdi, Seda bitirdi, şimdi Büşra bitirdi. Seda dengesini kaybetti, düşmedi. Nisa Nur da iyi tutunmayı başardı. Seda çok önde.
Gel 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 gel.
Büşra da geliyor. Seda atışlara rakiplerinden bayağı bir önce başlayacak. Şimdi bu mesafeyi nasıl değerlendirecek? İyi atışlarla düşürerek başladı. Artık Nisa Nur ve Büşra'nın açığı kapatması lazım. Tanur çok iyi attı. Büşra da iyi attı. Küpler azalıyor. Kenarda bugün herkes o kadar istekli, hevesli ki sayılar azalıyor. Büşra'dan iyi bir atak geldi. Nisa Nur kaçırdı. O küçük kuleleri düşürmesi lazım Nisa Nur'un Büşra. Seda vurdu, düşmedi. Büşra düşürdü. Seda yaklaştı, olmadı. Nisa Nur kaçırdı. Büşra 2 kaldı. Büşra 1. Seda 3. Seda 2. Büşra 1. Nisa Nur elini çabuk tutması lazım. Büşra atarsa kazanır. Seda 1-1. Atar alır. Seda risk aldı. Tekrar arkayla geldi. Seda vurdu, düşmedi. Büşra vurdu, düşmedi. Büşra kaçırdı. Nisa Nur da bir kaldı. Neler oluyor? Kim alacak? Seda!
Abicim senin için.
Nasıl geri dönüşler? Nasıl bir adrenalin izledik? Seda kazanmayı başardı.
Başta çok iyi gidiyordum. Sonda bir yamuldum.
Oluyor sonra. Bayağı önde geldin.
Evet, çok iyi geldin. Şeyde çok iyiydin, o şeyde, Spanzet'te.
Başta çok hızlı gittim çünkü.
Çok iyiydin.
Şimdi ikinci tur yardırıyorum.
Hadi. Hepimiz. Murat abicim. Gel bakayım.
Tabii sen de.
Çok yakışıklısın abi.
O yemeği yiyeceğim.
Ben dengede zaman.
Dengede çok zaman kaybettim.
İlk bumerang atışın o kadar iyiydi ki.
Bayağı evet.
Keşke
İkisi var ya üst üste isabet çok iyiydi.
Çok güzel patlattı.
Yukarıdan attı, omuzdan atmadı değil mi?
Diğer sefer ben de öyle deneyebilirim.
Taş atar gibi attı.
Taş atmak, omuz alttan. Üç tane.
Ben en başından dedim size, en başından.
Ben duymadım. Evet.
Hangisi?
Dediğim bumerang ilk, sadece ilk bumerangı. Ya taş ya o patlat.
Ben bumerangı nasıl attım?
Sen normal hepsini frisbee gibi attın.
Su versene.
Atacağım kendimi onun için.
Hadi hadi iyiydin iyiydin hadi.
Daha var, daha var, daha var.
Bırakma kendini.
Bırakmıyorum da abi yani.
İyiydin ya. Ucu
Ben anlamadım.
Gel. Gel kalk.
Allah'ım yarabbim delireceğim.
Sen bitirmiştin zaten. Biz bitirdin diye baktık.
Gayet iyi Hepimiz tek tek kalmıştık.
Olsun, eline sağlık.
Ellerine sağlık.
Eren, ben lahmacun Ben de aşırı seviyorum seni zaten.
Mikrofon yutmuş gibi.
Kulağım sağır oldu.
Ben lahmacun.
Gel dönüşte gel bizimle hemen.
Geleceğim abi.
Al ananı gel.
Geleceğim.
Haydi Osmancan.
Lahmacuncun mu var?
Aynen valla geleceğim lahmacun.
Vallahi gel.
Lahmacuncun mu var?
Ha, Bursa'da lahmacun.
Nerede? Oğlum bizi de çağırmazsan.
Eren söyle de gidelim döndüğümüzde.
Çağırmaz.
İstanbul'da milyoner yemek, serbest yemek bedava.
Bizi çağır he.
İstanbul'da bedava lahmacun.
Kavurmalı.
Nobra bile geliyoruz bak.
Babam gelmiştir biliyor musun?
Gelin ya.
Survivor'dan sonra kesin ha. Herkes orada toplanacak.
Abi kavurmalı kaşarlı en iyisi.
Babam çok sever ya.
Seda'nın sayısıyla kırmızı takım 3. sayıya ulaştı. Şimdi Murat Arkın, Engin Can ve Osmancan üçlüsünü izleyeceğiz.